Kıymetli basın mensupları, ülkemizin sosyal huzurunu tehdit etme noktasına varan, komşuyu komşuya hasım yapan, halkımızı mahkeme salonlarına düşüren, kontrolsüz ve haksız bir hal alan kira sorununu bugün sizlerin vasıtasıyla halkımıza arz etmek için karşınızda bulunmaktayım. Saygıdeğer basın mensupları, konuyla alakalı birkaç çarpıcı veriyi sizlerle paylaşmak istiyorum. OECD verilerine göre Türkiye'nin yurttaşların barınma ihtiyacını karşılama kapasitesinde 41 ülke sıralamasında 38. sırada yer almaktadır. Tabloda da gördüğünüz gibi Kanada, ABD, Yeni Zelanda diye devam eden ülkeler sırasında ülkemiz maalesef sondan 4. sırada yer alıyor OECD ülkeleri arasında. Türk İş'in Mayıs ayı verilerine göre bir ailenin gıda ve temel ihtiyaçlar tutarı, yani yoksulluk sınırı 33.750 liradır. 4 kişilik bir ailenin ise aylık gıda harcama tutarı, yani açlık sınırı 10.360 liradır. Bekar bir çalışanın aylık yaşam maliyeti de 13.440 liraya ulaşmış durumdadır. Ülkemizde 6 milyondan fazla hanede yaklaşık 20 milyon insan kirada oturmakta ve bu hanelerin çoğu yoksulluk sınırının altında yaşamaktadır. Bununla birlikte ülkemizde gayrimenkul sahipliği %65 seviyelerindeyken %35'lik bir kısmın halen daha evi yoktur, yani kiracıdır. 2019 yılının Mayıs ayında, birazdan bu verileri tabloyla sizlerle paylaşacağım. Konut kirası ortalama 1121 lirayken Mayıs 2023 itibariyle bakın 4 yılda %740'lık bir artışla 9422 lira olmuştur. Asgari ücretle çalışan vatandaşlarımız 2019 yılında 2020 lira alırken yeni zamla birlikte ancak 11.420 lirayla yaşamlarını sürdürmek zorunda bırakılmıştır. Başka deyişle kiralar minimum 10 kat artmışken asgari ücret sadece 5 kat artmıştır. Verdiğim rakamların burada da özetini görebiliyorsunuz. Konut kirası 2019 yılında ortalama 1121 lira. Aynı konut kirası ortalama 2023'te 9222 lira olmuşken, yani %8.4'lük konut kirasında bir artış olmuşken, asgari ücrette ise 2019'da 2020 lira olan bugün son güncelleme ile 11.402 lira olan asgari ücret artışı 5.6'lık bir artışa varmıştır. Yani kira rakamı neredeyse asgari ücretin iki katı artmış durumdadır.
Efendim, ayrıca İPA tarafından yapılan bir araştırmaya göre halkın %95'ten fazlası özellikle büyük şehirlerde kira fiyatlarını yüksek buluyor. Bu veriler aslında işi özetliyor. Ev sahipleri hayat pahalılığı ve çarşı pazar hiperenflasyonu karşısında evlerini daha yüksek kiraya vermek isterken kiracılarsa bütçelerine uygun kira bulmakta zorlanmaya devam ediyor. Kiralardaki fahiş artışlardan yoksullar, dar gelirliler, işsizler, işçiler, devlet memurları, emekliler, öğrenciler, toplumun bütün kesimleri olumsuz etkilenmekte ve bu artışlar altında ezilmektedir. Halkımız kredi kartından borçlanarak yaşamak zorunda bırakılmakta, kent yoksulluğu günden güne artmaktadır. Devlet memurları büyük şehirlerden tayinlerini istiyor. Öğrenciler kazandıkları üniversiteye barınacak konut bulamadıkları için geçiş yapamıyorlar. Konut edinmek ve sağlıklı yaşam bir anayasal hak olmaktan çıkmış, barınma krizi ve yaşam krizine dönmüş durumdadır. Kıymetli basın mensupları, kıymetli vatandaşlar, o zaman kim haklı? Kiracı mı haklı, ev sahibi mi haklı? Sonuç şu, kira geliriyle geçimini sağlayan ev sahipleri de, sabit kazançlı veya yoksulluk sınırının altında yaşayan kiracılar da bu gelen düzende mağdur durumdadır. Daha doğru bir tanımlamayla buna kiracı ev sahibi paradoksu adını biz bugün itibariyle koyabiliriz. Mevcut durumda ikisinin de haklılıkta birbirinden konu bazda geri kalır tarafı yok. Peki gerçek suçlu kim? Bu işin sorumlusu kim? Bu işin müsebbibi kim? Tabi malumun ilanı. Son 8-10 yılda ülkeyi çelişkili ekonomi politikalarıyla sağdan sola, kuzeyden batıya, doğudan güneye savuran iktidar bu işin tek sorumlusudur. Çünkü bu işin böyle olmasındaki tek yetkili şu anda Cumhur İttifakı hükümetidir. Sundukları çözüm de, bugün sundukları çözüm de diğer politikalar gibi mesnetsiz ve yetersiz kalıyor. Nedir bu çözüm? 1 Temmuz 2024'e kadar %25 kira artış sınırı uygulamasının devam etmesini istiyorlar. Halbuki bunun çözüm olmadığını kendileri de görüyor. Çünkü hepimizin sağında, solunda, hem bu salonda bulunan kıymetli basın mensuplarımızın, bizi izleyen vatandaşlarımızın ve aşağıda genel kurul salonunda bulunan bütün milletvekillerimizin de çevresinde, komşusunda, akrabasında bu konuda mağdur olan kesimler var veya bizzat biz bu mağduriyetin ta kendisiyiz. Konuyla alakalı Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne getirilmesi planlanan düzenlemenin iki tarafın da mağduriyetini giderici olması gerekmektedir. Ama biz öyle bir mağduriyet giderici bir düzenleme şu anda göremiyoruz. Nitekim geçen hafta meclise gelen araştırma önerisi şuydu: Cumhuriyet Halk Partisi kira artışlarının kök sebeplerinin araştırmasıyla alakalı bir komisyon kurulmasını talep etti. Fakat ne yazık ki AKP ve MHP milletvekillerinin oylarıyla bu komisyon kurulma süreci de reddedildi. Böyle bir siyaset anlayışı olmaz değerli vatandaşlar. Vatandaşın sorunlarına gözünü yuman, biz yaptık oldu diyen, %20 yapacağız, vatandaş birbirine girsin, mahkemelerde sürünsün, birbirini yesin diye bakan bir çözüm anlayışı bu iktidara, bu ülkeye yakışmıyor. O yüzden de biz bunu söylemeye, vatandaşın bu mağduriyetini vurgulamaya devam edeceğiz. Bu %25 garabetiyle bu iş devam ederse ülkemiz önümüzdeki süreçte bununla alakalı daha vahim boyutlara taşınacaktır. Saygıdeğer basın mensupları, bu olayın ana sebeplerini sıralamak istiyorum. Birincisi nedir? Bizi bugüne getiren, kira konusunu böyle memleketin gündemine oturtan, memleketin, vatandaşın bir numaralı gündemi yapan, bu sorunu büyüten sorunların birincisi şu: yanlış para ve faiz politikaları uygulayarak Türk lirasına duyulan güvensizlik yatırımcıyı gayrimenkule yönlendirilmiştir son birkaç senedir. Yani 2019'un sonundan itibaren politika faizi siyasi baskıyla yapay bir biçimde enflasyonun altında tutulduğu için konut kredilerinin reel olarak ucuzlamasına sebebiyet vermiştir. Bu da konut talebinde artış yaratmıştır ama yeterli konut stoğu yoktur. Yani şöyle örneklemek gerekecek olursak 100 dairelik bir bina var. Bu 100 dairelik binaya konut kredileri uygun olduğu için 1000 kişilik bir talep var. 1000 kişilik talep olduğu için de bu 100 dairenin değeri bugün olduğundan çok daha yukarılara çekilebiliyor. 2. Döviz kuru artışına bağlı olarak maliyetler de arttı. Evet, bugün birçok alanda olduğu gibi inşaat sektöründe de %70 oranında Türkiye dışarıya bağlı, ithalata bağlı durumda. 2018 kur krizi sonucu sektörün dövizi endeksi çelik, çimento, hazır beton gibi ana maliyet kalemlerinde yaşanan astronomik fiyat artışları müteahhitleri konut üretiminden uzaklaştırmıştır. Çünkü müteahhit bugün başladığı bir dairenin önümüzdeki sürece, inşaatının devam ettiği süreçte kaç liralara geleceğini, kaç lirayla maliyetini sonlandıracağını öngörememektedir. Bu maliyet artışı yeni inşa edilen evlerin fiyatlarını arttırırken konut üretiminin azalmasına sebep olmuş ve mevcut evlerin de fiyatını arttırmıştır. 3.
Düzensiz iç dış göç ve plansız kentleşme temel sebeplerden bir diğeri. 4. Ranta dayalı bir inşaat sektörünün oluşmuş olması ayrı bir sebep. Bu ranta dayalıdan kastettiğimiz burada bu arazilerdeki imar rantları. 5. Üretilen konutların çoğunluğu lüks konut olduğundan dar gelirli vatandaşlarımız ile orta sınıfın ihtiyacını maalesef karşılayamıyor. Yani asgari ücretli vatandaşlarımız ki bu yaklaşık nüfusumuzun yarısı bu lüks konutlarda oturacak gelirlere sahip değiller. Depremden sonra sosyal konut üretimi biraz Çevre Şehircilik Bakanlığı, biraz da bu yöndeki ihtiyacın büyük bir yıkımla gözler önüne serilmesi sonucunda biraz arttı fakat henüz bu yeterli bir oranda değil. Kentsel dönüşümde uzayan süreçler başka bir sorun. Hükümet ya da çoğu belediye çeşitli kampanya ve kolaylıklarla kentsel dönüşüm çalışmaları yapmaya devam ediyor. Kimisi başlatmış durumda. Bunu doğru uygulayan belediyeler var. Doğru yapılan yerler de var. Fakat çoğu vaat edildiği gibi sonuçlanmıyor. Bu da konut fiyatlarındaki artışın bir başka sebebi. Yedinci sebep, ülkemizde yabancıya konut satışı kolay vatandaşlık edinmesi için bir yol oldu. Bakın bu da son yıllarda bu kira artışlarını, daire fiyat artışlarını arttıran en büyük kalemlerden bir tanesi. Çünkü Türkiye Cumhuriyeti vatandaşlığı daha bir yıl önceye kadar çok uygun bir, ucuz bir rakam karşılığı, konut elde edilme karşılığı ne yazık ki satılıyordu. Bu garabetle konut talebi ve fiyatı ayrıca artmakta ve hız gösterdi. Şimdi burada İstanbul ve Antalya özellikle astronomik bulduğu konut rakamlarının bu yabancı ilgisine, yabancıların vatandaşlık meselesine bağlı olduğunu söyleyebiliriz. Tabii evlilik boşanma sebepleri var. 2022'ye göre 700 bin çift evlenmekte, boşanmakta. Bu da yeni ev arayışlarını gerçekleşmektedir. 9'da her yıl üniversite için başka kente giden ortalama 300 bin öğrenci bulunmaktadır gibi sebepler sayılabilir. Şimdi bu sebepleri sıralayıp konutun sorunun da tespitini ortaya koyup vatandaşın bunun sonucunda bizden beklediği bir şey var. Bu meclisten beklediği bir şey var. O da şu: sadece yalın haliyle bir %25 kira zammının devam etmesi değil. Bu sorun karşısında, hadi bugün yine devam ettirildi, ileriye dönük bu sorunu önleyeceği hükümet, devlet, muhalefet neler diyor, neler söylüyor. Bizim DEVA Partisi olarak kurulduğumuz günden beri siyasetin en önemsediğimiz tarafı burası. Sorunu tespit edip Nedenlerini sıralayıp çözümlerini de sıralamak. Müsaadenizle bu çözümleri kısa kısa üzerinden geçmek istiyorum. Sağlıklı bir denetim mekanizması kurulmalı bunların önüne geçmek için. Anayasamızın 5. maddesinde barınma ihtiyacı devletin temel amaç ve görevleri arasında sayılmış. 35. maddesinde ise mülkiyet hakkının kamu yararı amacı ile sınırlandırılabileceği belirtilmiştir. Yani kira fiyatlarında yaşanan astronomik artışı durdurmak için dünyanın kira denetimleriyle sorunu çözme yoluna gittiklerini görüyoruz. Sektör temsilcileri Türkiye'de kira fiyatlarında yaşanan artışa devletin dur demesi gerektiği görüşünde. Yani bizlerle bu sektörün temsilcileri de aynı görüşteler. Bu konuda toplumun ortak yarar ve çıkarlarını bireyin yarar ve çıkarlarının üstünde tutulabileceği, hakkın özüne ve ruhuna aykırı olmama koşuluyla mülkiyet hakkına sınırlama çözümlerden bir tanesi olabilir. Mesela kiraların yükseltilmesini belirli bir düzene bağlayarak evden çıkarmayı güçleştirmek, kiracı malik ilişkilerini denetim altına almak gerekmektedir. Ancak bunun için sıkı bir kontrol mekanizması ile bu işin desteklenmesi gerekir. Örneğin kira sözleşmelerinin e-devlet üzerinden yapılması sistemin kayıt altına alınması için çok önemli olacaktır. 2. Bölgesel kira değer haritaları oluşturulmalıdır. Akademik dünyaya ve yine sektör temsilcilerine göre kira fiyatlarında yaşanan artışın kontrolünde bölgesel cari değerlerin belirlenmesi ve değer haritalarının oluşturulması gerektiği söyleniyor. Yani değerleme şirketlerinin hazırladıkları raporlara bağlı olarak bölgesel cari kira değerlerinin gözlemlenmesi, değer haritalarının oluşturulması ve bunların anlık takip edilebilmesi için denetim açısından çok elzem bir durumdur. İkinci konumuz yine denetimle alakalı. 3. Kira tespit raporu bir ara çözüm olarak bu işin önüne geçebilir. Yine sektör temsilcilerinin sunduğu bir çözüm bu. Uluslararası alanda da bu çözüm uygulanıyor. Bu çözüme göre de değerleme sektörü, yani gayrimenkul değerlemecileri konunun tam merkezinde yer alıyor. Kira sözleşmeleri ve gayrimenkul değerleme bilgi sistemine yönelik atıfların e-devlette bulunması, bu değerleme kuruluşlarının raporladığı bilgiler de bu sisteme entegre edildiğinde kira rayiç değerleri verisi ulaşılabilir vatandaş için ve sözleşmeler için kullanılabilir durumda olacaktır. 4. Kira sınırlandırması sınıflandırılmalıdır. Nedir bu? Konutta kira artışı 1 Temmuz 2024'e kadar %25 ile sınırlayan Borçlar Kanunu'na madde eklenerek ilk kiralamada sokak rayici getirilebilir.
Bu yöntemle semtlerin, sokakların, binaların emlak vergisi ve değerli konut vergisi belirlendiğine göre kira sınırlamasına ilişkin bir sınıflandırma yapılabilir. Burada sosyal konutlar, orta konutlar, lüks konutlar, yazlıklar diye ayrı ayrı sınıflandırarak ayrı ayrı kira değerleri bu konut modelleri için oluşturulabilir. Bu yöntemle benzer özelliklere sahip konutlar uygulanabilecek. En yüksek kira bedeli, bu kira bedellerine uygulanacak artış oranlar kanunla belirleniyor. Yani bir vatandaş bir semtte bir ev tutacağı zaman orada maksimum vereceği kirayı veya minimum vereceği kirayı o kira sınırlandırılma sınıflandırılmasına göre bakıp tespit edebiliyor. Bu uygulama yine Amerika başta olmak üzere birçok Avrupa ülkesinde, birçok gelişmiş demokraside uygulanmaya devam ediyor. 5. Bu çok önemli. Konutun yatırım aracı olmaktan çıkarmak gerekiyor. Ek konuta ek vergi, boş konut vergisi gibi politikalar uygulanarak önlemler alınabilir bu konu için. Her konut sorununu hafifletmek ve sosyal adaleti güçlendirmek için kademeli emlak vergisi de çok yerinde olur. Yani birden fazla konutu olan vatandaş için kademeli bir vergilendirme sistemiyle bu işin önüne geçirebilir. Sadece İstanbul'u ele aldığımızda 450 ile 750 bin arası boş konut tespit ediyoruz. Bunların çoğu vatandaşların ikinci ve üçüncü konutları. 6. Dar ve orta gelirli ailelere, yani bu iş altında ezilen, büyük sıkıntı çeken vatandaşların çözümlerine ağırlık verilmesi. Yine OECD ülkelerinde bir ailenin ortalama harcanabilir gelirlerin %20'si barınmaya gitmektedir. Bu formülle asgari ücretin %20'sini aşmayacak bir şekilde bir aylık ödeme planı halkın barınma ihtiyacını karşılayacak politikalar geliştirilmelidir. Bu nasıldı? Geçtiğimiz kira oranları daha düzgün giderken, artışlar öngörülebilirken Türkiye'de asgari ücretin %40'ı civarlarındaydı. Yani %20 bir Avrupa ekonomisi içinse %40 bizim bulunduğumuz coğrafya için normaldi. Fakat bugün vatandaşın aldığı ücretten yüksek kiralar söz konusu. Bu nedenle Emlak Bankası'nın yeniden kuruluş amacına dönmesi, ayrıca TOKİ'nin 84-2002 arasında konut üretiminin %20'lerdeyken bugün gerileyen %8.4'e konut üretimi, sosyal konut üretimi 8.4'e gerileyen TOKİ'nin tekrardan bunu gündeme alması gerekmektedir. Yine bir önceki yabancı konusuna bağlı ek vergi meselesi. Biz bunu %2 ve 3 ek vergi diye sunduk yabancıların konut alımında. Bu tabii ilgili bakanlığın tespitine göre oran arttırılabilir. Buradan alınan vergi de TOKİ'mizin sosyal konut üretimini destek sağlayabilir.
8. Büyük şehirlerdeki nüfus yükünün Anadolu'ya yayılmasını sağlayacak sosyoekonomik projeler. Bu daha uzun vadeli bir konu. 9. Gayrimenkul geliştiricilerin maliyet yüklerini azaltacak teşvikler. Yani konut üreticisi bugün maliyetini öngöremediği için onlara teşvik sağlanmalı ki konut üretim sayısı artsın. Arttığı zaman da fiyatlar biraz gevşesin. Konut alıcılarına harç ve kredi faizlerinde teşvikler, bu kısa vadede bu ekonomik tabloyla hükümetin uygulayabileceği bir durum gibi gözükmüyor fakat bunun da yapılması elzem. Konut satışını ve kiralanmasını gerçekleştiren internet sitelerin etkin denetimi, bu uygulama zaten son dönemlerde başladı, artarak devam etmesi gerekir gibi çözüm önerilerimizi sıralayabiliyoruz. Saygıdeğer basın mensupları, son olarak sizin aracılığınızla toplantıyı noktalarken bu konu hakkında mağduriyetlerin muhatabı Adalet Bakanı Sayın Yılmaz Tunç'a bu konuyla ilgili kamuoyunun merak ettiği birkaç soruyu sormak istiyorum. Bu sorulardan birincisi şu: mahkemelerde açılmış, sonuçlanması gereken bu konuyla alakalı kaç dava vardır? Uzlaştırmacılarda, arabulucularda kira ev sahibi kiracı anlaşmazlığıyla alakalı kaç dosya vardır? Bu konuyla ilgili bugüne kadar yaşanmış ve yaşanmaya devam eden toplam adli vaka sayısı kaçtır? 1 Temmuz 2004 tarihine kadar uzatılması düşünülen, yukarıda toplantının başından beri izah ettiğimiz üzere soruna kesinlikle çözüm üretemeyecek ve yetersiz kalacak %25 garabeti hangi veriye göre tespit edilmiş? Ölçü olarak halkımızın önüne hangi veri ışığında konulmuştur? Dördüncü ve son sorum ise yargıya baskı kurarak kira tespit davalarının ilk celselerin 2024 yılına verildiği iddiası doğru mudur? Değerli basın mensupları, toplantımızı tamamlamış bulunuyoruz. Varsa sorularınız dinlemekten memnun olurum. Evet, kıymetli basın mensupları ve bizi takip eden değerli vatandaşlar, hepinizi saygı, sevgi, hürmetlerimi sunuyorum. Sağlıcakla kalın.